Run oynuyoruz ama şu an başlamıştım. O yüzden size yetişeceğim derken şey oldum, evet. İlk turu kaybettik ses. Arkadaşlar şu an reklam girdi. Evet arkadaşlar, reklamın birazını size gösterdiğim için özür dilerim. Başladık. yetmiş beşe alıyorum. yirmi de gelsin. Şuradan kaçalım. Evet, bombalar. Geldim bakayım ne oldu bombalar. Bölü bir, bölü bir bir şey yapmıyor. Çarpı ikiye alıyorum. Yani bence olmadı. Hatta kalanız o yüzden olmuş olabilir. Evet, çok az bile değil yani. İyi olduk. Şulaps diye. Arkadaşlar çok iyi oynuyoruz ya. Yani elli dokuzdayız, bir saniye. Evet arkadaşlar, bir yapıştırdık. Ben direkt buradan çıkıyorum yani bence. Evet, yine bedava. Artık ben şu an genişlemeyi alayım. Hız alayım, hız alayım, hız alayım. Yani bence daha yavaş olduk. Evet, şuradan yüzü alayım. Şunu alayım. Şunu alayım. Şunu alayım. Şunu alayım. Arkadaşlar yanlışlıkla reklam ayırdım biz. Ya. Evet, bence şu an o adamın bitti işi. Bence şu an bitti. Yok artık, çok tombul bir vuruş geliyor. Şok. Arkadaşlar çok fena. Arkadaşlar şu an reklam girdi, çok uzun sürdü yani.
Geç şunu ya. Şu an yeşil mi? He. Ben şu an... Ben şunu... Ya. Ee, ben en renkli olanı almak için veya altın olanı almak için şey biriktireceğim. Nasıl yeşil olarak başladık? Yüz, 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 yüz. Yüzmüyor muyduk? En üst. Böyle bir, böyle bir, böyle bir, böyle bir, böyle bir. Yani bence şey olduk. Annem çalışıyor yani, ses geldi, affedersiniz. Aa. Hadi hadi, bence oldu ya. Oo. Çeki bir tane daha en azını oluyordu. İki tane de ölüyorduk. Bin olduk ya, bin oldu. Arkadaşlar şu an dondu bir. Heh, geldi. Bu reklamı izleyeyim mi, izlemeyeyim. Geç. Sizce onu geçmeli miyim? Yorumlara bekliyorum. Yok. Neredeyse değiyorduk. elli, uzunluğa yirmi beş, kalınlığa. Ya yine geldim. Brawl Stars gerçekten güzel. Yani videosunu çektim, o yüzden reklamını atlamayacağım. Gerçekten çok güzel durdu. Arkadaşlar şu an yani çok iyi gidiyoruz. Geç. Yok, ben bonus level istemiyorum. Evet. Neyse, tamam. Gelsin baralcıklar. Sıkıldım ya aman. Şulaps. Geç.
Ya bence olmayacak. Sana bir şey söyleyeyim. Boy hiç önemli değil. Yani izle. Boy sadece üstteki elmaslar almaz. Al bak. Kalınlık olursa yani daha iyi bir şey.
Oh my god! Someone killed my brother! Who did it?
Dur.
It was a giant piranha!
Arkadaşlar. Evet. Geç geç geç. Bunu da geç. Ya bence yani onu geçmeliyiz yani. Oraya hiç vakit harcayasım yok benim. Sizin var mı yani? Bence hiç gerek yok. Oluyor mu? Ol. <laughs> Bölü bire gireceğim tabii. Bölü bire gireceğim tabii. Bence böyle de olmadı. Az kalın olduk bence. Al bak. Yani bu da sadece tek bir tane de yani ne diyeyim, bir yetişkin karışından yani beş kat daha fazla azalıyor. Bir saniye. Ya buraya geçmek istiyorum ama siz ister misiniz bilmiyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir şey olmuyor. Ya genişletme boş yere ya. Bir genişletme şey. Ya ben senden istiyorum. Al. Olmadı. He. Ya ben senden de istiyorum ya. He, ben senden istemiyorum. Keçi. Aldım. Al. Hadi ben buradan gidiyorum artık. yüz şeye verdim. Aldım. on beş genişliğe aldım. Hayır. Hayır, öldüm mü? Ölmemiş. Çarpı iki alıyorum. Hayır, kaç. Speed sour candy is my time. Bunu geç.
Dududun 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 dududun. Arkadaşlar çok dandik olduk. Boyumuz da çok kısa. Ama sana bir şey söyleyeyim, yenemedik. Yani ben bir kere öyle bitirdim. Ama yenemedik.
My wife says you're
Evet arkadaşlar. Hadi bakalım. Yani videoda biraz sesim kısık ve anlaşılmaz olabilir. Çünkü bağırmıyorum. Yani bağırmak istiyorum ama unutuyorum ya. on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, sekiz, on iki, yirmi üç. Al sana şunu. Dur ya ben şunu. Arkadaşlar ben böyle iyiyim ya. Yes. Bana geliyor hepsi. Arkadaşlar ben hiç toplamayacağım. Oynasak mı? Arkadaşlar ya bayağı. İyi şişiyoruz be. Ya olmadı işte. Hiç değmedim. Yok artık. Yok artık yani. Hiç değmedim artık. Üf. Bu ne, ben böyle başlamış, böyle bitirmiştim. İkinci defa bitirdim böyle yani. Çok iyi. <laughs> Arkadaşlar bir saniye. Siz bunu, siz bu yaptığı telefonu seviyor musunuz? Siz bu yaptığı telefonu ve kulaklığı seviyor musunuz? Ama boş. Ben sevmiyorum yani. Ben sevmiyorum.
Arkadaşlar sen durdurmuştum yani bilmiyorum. bin yedi yüz otuz dokuz şey yaptım. Next level diyelim. Şuraya girelim. Body, body, head. Yok vallahi ben head. Body'den. Aldım vallahi. Aldım. Yani güzeldi. Pişman olmadım. Ama oraya vurduğuma pişman oldum. Bla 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 bla. Şimdi Çılaps bölü iki. Hmm. Hmm. Çok üzüldüm. Yenildik veya yendik bilmiyorum. Evet, yenilmiş. Üzüldüm. Evet arkadaşlar, şu anda evet videoyu burada bitiriyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bir saniye ya. Şunu bir alayım. Allah. Oh. Sen bana mı geldin ha? Allah. Allah. Arkadaşlar şunları alayım. Allah. Aa, içine girdim. Evet. Sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.